Sevgili izleyenlerimiz, Kaptan Yusuf'la Seyir Defteri'nde görüntü yönetmenim sevgili Tosun Paşa ile birlikte bu hafta sizlerle Balıkesir'in Bigadiç ilçesinde buluştuk. Her şeyden önce bizim de bilmediğimiz tarihi ve kültürü bizlere buluşturan ve bu imkanı bize sağlayan ve şu an kendi tesislerinde misafir olduğumuz Yavuz Aydın'a önce şükranlarımızı, saygı ve sevgilerimi sunmak istiyorum. Onun öncülüğünde Bigadiç'teki dostlarımızla, Bigadiç'in güzel insanlarıyla, kültürüyle, doğasıyla buluştuk. Ne kadar güzeldir ki Yavuz Aydın gibi insanlar olduğu sürece biz de medya olarak her zaman sizin de bilmediğiniz yerlere gideceğiz ve oraları size ulaştıracağız. Evet, seyir defterimizde Balıkesir Bigadiç'te buluştuk ve şu anda Yavuz Aydın'la beraberiz. Yavuz Aydın, Hera Termal Devre Mülk Tesislerinin Yönetim Kurulu üyesi. E, şu an bizlerle beraber son bölümde e, finali kendisiyle beraber yapıyoruz. Yavuz Aydın, iyi günler efendim. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Ee, öncelikle e, kilometrelerce e, uzaktan, e, Karadeniz bölgesinden, memleketimizden buralara geldiniz, bizleri buldunuz. E, bizleri e, hem bölgemize hem de Türkiye'ye e, tanıtıyorsunuz. Bu anlamda sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum.
Biz de e, Mavi Karadeniz Televizyonu olarak size teşekkür ediyoruz ki biz de buraları duyardık ama gelememiştik. Sayenizde geldik ve bu kültürü bizler de bilmeyenlere ulaştırdık sayenizde efendim. Evet, e, Hera Termal Devre Mülk Tesislerinin Yönetim Kurulu üyesi olduğunu söylemiştik. Dilerseniz önce biz Yavuz Aydın'ı tanıyalım, ardından da Hera'yı tanıtalım izleyenlerimize.
Teşekkür ediyorum. Ee, Yavuz Aydın, e, Trabzon Beşikdüzülü, e, altı aileli bir e, ailenin çocuğu. E, tabii e, biz aile e, yapımız olarak e, Ankara'da bir e, şirketler grubu yapılanması içerisindeyiz. E, orada e, hastane işletmeciliğimiz, otel işletmeciliğimiz ve medikal sektörde faaliyetlerimiz var. E, Hera Termal A Ş'ye gelecek olursak, Hera Termal A Ş, e, biraz önce de bahsettiğim gibi Aydın Şirketler Grubu'nun ve merkezi Bursa'da olan Çetinkayalar İnşaat'ın ortak konsorsiyumudur. Biz biraz önce yine bahsetmiş olduğum bu hastane işletmeciliği ve e, turizm sektöründeki otelcilik işletmemizdeki tecrübelerimizi e, Çetinkayalar İnşaat'ın inşaat tecrübesiyle birleştirerek Hera Termal A Ş yapısını e, burada kurduk ve e, devam ettiriyoruz.
E, Bigadiç'te e, Hera Termal'i kurdunuz. Peki neden Bigadiç, neden Hera Termal? Yani bu e, tesisi, bu imkanı e, buraya taşımanın amacı neydi? Başka yerlerde de bunu yapabilirdiniz. Örneğin Akdeniz'de, Ege'de bir otel de alabilirdiniz. Doğru. Deniz ve kum da olabilir ama neden burası efendim? Neden termal?
E, neden Hera Termal, neden Bigadiç dersek, <clears throat> e, Bigadiç'te e, çıkan suyun özelliklerinden de bahsetmek gerekir. E, Bigadiç'te çıkan bu su, Bigadiç'e on sekiz kilometre uzaklıkta Hisarköy denilen bir bölgede çıkmaktadır.
Bu çıkan e, suyun ishali hattı, Avrupa'da Avrupa'nın üçüncüsü, Türkiye'nin en uzun ishali hattı olan bir e, kaynak. Bu e, suyumuzun özellikleri e, bakımından zengin bir kaynak. E, mineral ve element yapısı e, çok zengin. Bir termal akışkanın termal e, akışkan özelliği e, taşıması için binin üzerinde mineral sayısı olması gerekir. Bu e, Hera Termal A Ş'nin e, devremüklerinin kullandığı, e, Hisarköy'den e, temin ettiği bu su e, iki bin yedi yüz yirmi altı mineral sayısına sahip. Yani mineral sayısı, tabii mineral sayısı zengin olması hasebiyle e, sağlık yönünden de çok faydalı e, özellikler taşıyan bir kaynak e, olması hasebiyle e, yönümüzü bu tarafa çevirdik ve e, buradaki e, minerallerin sağlık e, yönünü e, halkımızla, e, üyelerimizle bütünleştirmek istedik.
Zengin bir sayı. Evet. Peki Hera Termal'deki hizmet anlayışınız nasıl efendim? Burada gelen misafirlerimizi, konuklarımızı nasıl bir hizmet anlayışıyla karşılıyorsunuz efendim?
Burada e, <clears throat> tabii ki burası bir devremülk sistemi. E, on beşer günlük dönemler halinde biz e, üyelerimize bunu satıyoruz ve e, üyelerimiz de bunu on beşer günlük dönemler halinde kullanıyor. Burası bir e, apart daire hizmeti. E, insanlar e, bu hizmeti e, dönemini alan e, üyelerimiz bu hizmeti almaya geldiklerinde e, kendi evinde ne bıraktıysa burada onu buluyor. Yani e, mutfağından, e, dolabından, klimasından, uydu yayından, televizyonundan, hatta hatta dairesindeki termal jacuzzi'si ve suyundan, e, suyu olmak üzere hepsini, hepsini, hepsini e, burada mevcut e, değerlendirebiliyor.
Ee, Yavuz Bey, Hera Termal Devre Mülk Tesislerinin e, Bigadiç ekonomisine kattığı bir değer var turizmin dışında. Ee, siz e, yeterli kaynakları, yeterli imkanları e, bulabiliyor musunuz devletimizden? Çünkü buraya çok sayıda yatırım yaptınız, bir ekonomik bütçe ayırdınız ve bu bütçenin devamını da Bigadiç halkına sunuyorsunuz bir anlamda. Kültür, turizm ve ekonomik yönden ilçemize ve Balıkesir'e nasıl bir katkı sağladığınızı düşünüyorsunuz efendim?
Tabii e, yapmış olduğumuz yatırım Bigadiç ölçeğinde ve Balıkesir ölçeğinde büyük bir yatırım. E, devletten e, bu anlamda destek alıyor musunuz e, derseniz, e, burası bir turistik bir yatırım değil. Yani burası bir devremülk yatırımı olduğu için e, Turizm Bakanlığı'nın turizm yatak kapasitesine girmiyor buradaki yatak kapasitemiz. Ama e, biz burada dört yüz altmış dört apart daire, e, on beşer günlük dönemler halinde satmamız hasebiyle on bir bin yüz otuz altı adet devre şeklinde burayı satıyoruz. Bigadiç ekonomisine ve Balıkesir ekonomisine ciddi katkılarımız var. Çünkü üyelerimiz Türkiye'nin her tarafından geliyor. Ee, Balıkesir terminalinden iniyor. Oradan dolmuşa biniyor. Ee, Bigadiç dolmuşlarını kullanarak buraya geliyor. Burada tabii esnafına gidiyor, alışveriş yapıyor. Pazarına çıkıyor. Bu anlamda e, istihdam ettiğimiz personel e, sayısı var. E, sadece bizim değil, bizim taşeronlarımızın da burada istihdam ettiği personel sayısına baktığımız zaman ciddi bir e, katkı yaptığımız hem e, idareciler ve mülki amirler tarafından da bize e, bu anlamda e, şeyleri, söylentileri var. Evet.
Peki efendim, Hera Termal Devre Mülk Tesislerinin fiziki durumu şu anda ne durumda? Ee, biz yine bir inşaat çalışmasında olduğunuzda geldiğimizde öğrendik.
Evet.
Sanırım e, bu bünyeye başka birimler de eklenecek önümüzdeki aylar içerisinde.
Yani e, benden önceki ilgili arkadaşlar da muhakkak bu konuda size bilgi vermişlerdir ama ben yine de bir özetleme yapayım. Burada e, Hera Termal A Ş'nin dört yüz altmış dört apart dairenin biz şu anda yüzde ellisini, yani iki yüz otuz iki dairesini yaparak hizmete açtık. Yani bu da beş bin beş yüz devre e, sayısına tekamül eder. E, biraz önceki sorduğunuz soruya da burada bir ufak değinmek istiyorum. Yani buraya, bu bölgeye her on beş günde bir iki yüz aile geliyor ortalama. Yani bu iki yüz aileyi işte dört ile çarparsak sekiz yüz kişi yapar. Yani bu sekiz yüz kişi bu bölgeye on beş günde bir gelip gidiyor. Yani ciddi, tabii tabii on beş günde bir. Yani bunu ayda bin altı yüz diyebiliriz, bin beş yüz diyebiliriz. Bu anlamda ciddi bir katkı e, sağlıyoruz.
Yavuz Bey, Hera Termal'deki su hangi hastalıklara şifa olarak biliniyor efendim e, ve daha çok hangi hastalar buraya geliyor?
Arz edeyim, e, daha önceden de bahsetmiştim. Suyumuz e, doksan sekiz dereceyle çıkmakta. E, biz tabii bu bize gelen bu suyu biz otuz yedi kırk derece aralığında havuzlara e, veriyoruz. Ve suyumuzun e, bütün e, termal sularda olduğu gibi eklem romatizmaları, kireçleme, egzama, siyatik, kadın hastalıkları ve böbrek hastalıklarına özellikle e, iyi gelmektedir. Aynı zamanda içmece olarak kullanıldığında da e, mide ve bağırsak hastalıklarına iyi e, gelmektedir. Bu söylediklerim aynı zamanda e, bilimsel e, kurumlar tarafından ispatlanmış, e, raporlanmış verilerdir. Ayrıca suyumuzun içerisinde çok önemli bir mineral vardır. Yani Türkiye'deki e, termal sulara baktığımızda mineral yapısı e, çok zengin olan selenyum minerali vardır. Bu selenyum minerali e, Tüm canlıların ihtiyaç duyduğu e, bir mineraldir. Hücre yapılanmasını, yaşlanmasını durduran çok önemli bir mineraldir. E, bu selenyum minerali de e, bu anlamda suyumuzda e, özellikle yoğundur. E, bunu e, duyuyorum, sosyal çevremden de duyuyorum. E, selenyumun e, sosyal çevremdeki insanlar hapını alarak, e, ilacını alarak e, kullanıyorlar. Ama biz e, o sosyal çevremizdeki ve bütün insanlara diyoruz ki hayır, hapını almayın, gelin burada suyunu birebir e, vücuduna, kendi kaynağından vücudunuza temas etsin. E, o şifayı, o sağlığı direkt gelin buradan e, suyun kendi özünden e, alın diyoruz.
Ee, Yavuz Bey, yavaş yavaş birlikteliğin sonlarına doğru geliyoruz. Biz üç günden beri Bigadiç'teyiz. Gerçekten Bigadiç halkına sorduğumuzda mülki amirinin, belediye başkanının ve halkın esnafının gerçekten Hera Termal'in bu ilçede çok anlamlı bir yeri olduğunu söylüyorlar. Hem turizm açısından hem de ilçeye ekonomi anlamında. Genç bir iş adamısınız ve bu ilçeye yapmış olduğunuz yatırımı saygıyla karşılıyoruz ve çok teşekkür ediyoruz bu yöre halkına, sizlere. Son olarak izleyenlerimize, buraya gelmek isteyen misafirlerimize Bigadiç'ten neler söylüyoruz efendim?
Biz Türkiye'ye böyle bir değer kazandırdık, böyle bir yatırım yaptık. Burada e, Türkiye'nin ilk üç yatırımından birisi, ilk üç e, tesislerinden kapasite anlamında e, yatırımlarından, tesislerinden birini hayata geçirdik. Biz e, eşe, dosta e, şunu söylüyoruz. Biz bu yatırımı yaptık. Buyurun gelin bundan istifade edin. E, gelin bu güzelliği e, biz değer olarak ortaya çıkarttık. Siz de buyurun gelin e, bundan yararlanın. E, biz de e, sizi güzel bir şekilde ağırlayalım, e, ilgilenelim, e, hizmet anlayışımızı size sunalım. E, söyleyeceklerim e, bundan ibarettir.
Efendim ben size çok teşekkür ediyorum. Sizlerin öncülüğünde e, Hera Termal Devre Mülk Tesislerinin öncülüğünde Balıkesir'e geldik, Bigadiç'e geldik ve buranın kültürünü bilmeyenlere sizin aracılığınızla ulaştırdık. Ben size teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum. İnşallah başka bir yerde, başka bir zamanda yine buluşmak umuduyla efendim. Saygılarımızla.
Ben, ben çok teşekkür ediyorum. Yani başımda da söylemiştim. Kilometrelerce yol teptiniz. E, bizleri buralarda buldunuz, geldiniz. E, bizleri e, Türkiye ile tanıştırıyorsunuz. E, biz de bu anlamda ilk sizi tercih ettik. Mavi Karadeniz'i tercih ettik. Hem e, Mavi Karadeniz ailesine hem de e, sizlere teşekkür ediyorum. E, İnşallah bir sonraki yayınlarda tekrar e, buluşmak buluşmak dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, Kaptan Yusuf'la Seyir Defteri'nde sizlerle birlikte Balıkesir'in Bigadiç ilçesinde buluştuk. Hera Termal Devre Mülk Tesislerine, yönetim kurulu başkanlarına ve üyelerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Haftaya bir başka memleketin bir başka köşesinde yine sizlerle beraber olacağız.
Malum şu anda yaz mevsimindeyiz ve bölgemizde, Karadeniz'de festivallerimiz başladı. Sizler de festivalleriniz için, programlarınız için ve tüm etkinlikler için artık bundan sonra Karadeniz'de bizi arayabilirsiniz. Program içerisinde telefon numaralarımız ve adreslerimiz de geçiyor. Ben bir kez daha sizlere Kaptan Yusuf olarak ve görüntü yönetmenim Tosun Paşa adına saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Haftaya belki bir başka festivalde, bir başka şeritte buluşmak umuduyla hepinize Balıkesir'den, Bigadiç'ten sevgiler sunuyoruz efendim. Artık biz de yavaş yavaş termal suya girelim. Biz de bu şifayı alalım sevgili izleyenlerimiz.